Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halki seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Allahu Zülcelal ayet-i kerimede biz Adem oğlunu ikram etmişiz buyuruyor Allah Azze ve Celle. Ne ile ikram etmiş Allahu Zülcelal bizi? Akılle. Akılle Allahu Zülcelal bize ikram ettiği için aklımızla kendimizi öbür mahlukatlardan ayırmamız lazım. Ne ile? Allahu Zülcelal'in ibadetiyle ve ona karşı tövbe etmekle, iltica etmek suretiyle kendimizi öbür mahlukatlardan akılla ayırmamız lazım. Akıl Allahu Zülcelal bize verdiği halde marangozların aletleri gibi bir kenara koyarsa elle bir şey yapabiliyorlar mı? Hayır. İlle ki destereyle, keser ile bir şeyler yapabilir. Biz de aklımızla düşünmek suretiyle ancak bir şeyler yapabiliriz. Onu çalıştırmadan marangozun aletleri bir kenara koyup da elle bir şey yapmadığı gibi biz de aklımızı bir kenara koyup hayvan gibi dolaşmak bir şey yapamayız. O akılla bir şeyler yapmamız lazım. Düşünmek suretiyle Allah beni ne için yarattı, ben nereye gidiyorum, benden öncekiler nereye gittiler hepsi, ben de onların arkasından nereye gideceğim düşünmek lazım. Kabristanın önünde geçerken o toprağa bakmak yalnız değildir. Onun altında neler var?
Ona düşünmek lazım. İşte bunu hepsi akılla meydana çıkarabiliyoruz. Peygamber Aleyhisselam diyor ya, ya o kabir bir cennet köşküdür ya da bir cehennem çukurudur diyor. Öyle dediği için kabrin önünden geçerken öyle bakmamız lazım. Ya bir cennet köşküdür ya da bir cehennem çukurudur. Düşünmemiz lazımdır ve ona göre bir gün ben de bu kabre gireceğim, ya benim kabrim de köşk olacak ya cehennem çukuru olacak. Düşünmek lazımdır işte bu akılla. Onun için Allah ayet-i kerime diyor: وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Biz Adem oğlu ikram etmişiz akılla. Akıl çok büyük bir cevherdir. Ama maalesef sanki o akıl bizde yok, devamlı dünyada kalacak, hiçbir şey yapmıyoruz, yanlış. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da hadis-i şerifinde buyuruyor: kim aklını çalıştırarak ölümden sonraki hayatı için çalışırsa, ibadet yaparsa o akıl sahibidir demiştir. O akıl sahibidir. Öyle düşünmediği zaman böyle onun önüne ne gelirse yaparsa o akıl sahibi değildir. İstersen uçak uçursun. O uçak uçuran şahıslar, onlar da toprağın altında toprak olacak, onun uçağı da toprak olacak. Görüyoruz değil mi? Bazı araba çöplüğün önünden geçiyoruz. Ayakları da tekerleri de yukarıda öyle çürümüş vaziyette duruyorlar. Bir zaman o araba sıfırdı, onun sahibi etrafında dolaşıyordu. Bir çizgi var mı yok mu onda? Dünya böyle. Dünya böyledir. Bir müddet böyle sıfır, bir müddet çöplük toprak olur. Onun için aklımızı çalıştırarak bizden geldiği kadar ahiretimiz için de çalışalım, unutmayalım.
Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gene hadisi şerifinde hikmetlerin başı Allah'tan korkmaktır. İşte bu gibi şeylere düşünürsek Allah'tan korkacağız. Kabir ya bir cehennem çukurudur ya bir cennet köşküdür düşündüğümüz zaman Allah'tan korkacağız. Çünkü o ikisi Allah'ın elindedir. Ya cehennem çukuru yapacak Allah ya da cennet köşkü yapacak. Yeter ki biz Allah'a razı edelim. Razı ettiğimiz zaman yılan da, akrep de, kabir de, sırat köprüsü de hepsi bize dost olacak. Allah'ın elinde oldukları için Allah onlara emredecek, onlar bize dost olacak. Kabir diyecek, merhaba, ehlen ve sahlen geldin. Genişleyecek ve bu şekilde bize menfaat verecek, zarar yerine. Onun için bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal buyurduğu gibi inne ekremekum indallahi etkakum. Sizin en ekreminiz, en iyi kişiniz Allah'ın yanında takvada bulunan kimsedir. Ayet-i kerime dedim ya وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ. Biz Adem oğullarını ikram etmişiz. Neyle? Akılle. Nasıl dünyamızı görüyoruz, daha rahat olması için gayret gösteriyor, çaba gösteriyorsak, bu geçicidir, bitecek bir gün. Bitecek. Biz görüyoruz, babamız, dedelerimiz hepsi gittiler. Onlar da bizim gibi bu evlerde durdular, durdular. Sonra onları cenaze olarak götürdü kabristana. Bizi de böyle yapacaklar bir gün. Böyle olduğu için o devamlı ebedil ebed olan hayat daha mühim olduğu için bu akılle daha daha onları güzelleştirmek için gayret göstermemiz lazım. Onun için Peygamber Aleyhisselam demiş, El keyyisu men dâne nefsehu ve amile lima ba'del mevt. Akıllı odur, nefsiyle muhasebe yapacak ve ölümden sonraki hayata amel-i salih yapacak.
Niçin? Akıllı odur. Bu geçici olanı çaba gösteriyoruz güzel olması için. Ondan sonra ebedel ebed olan baki hayata hiç gayret göstermemek akıl sahibi değil mi? Akıl sahibi ona daha daha gayret gösterir. İnsan dünyada vücuduyla beraberdir. O vücut akıl ve irade sahibi olması lazım. Daima akılle irade edecek, isteyecek. Ona karlı olan şeyleri isteyecek, zararlı olan şeyleri de yapmayacak. İşte zahiri vücudun görevi budur. İrade sahibi olacak, akılle, sahibi akılle irade sahibi olacak. Onun önüne ne gelirse ilk önce bir duraklama yapacak. Bunu yaparsan benim dünyama ve ahiretime zararlıdır, menfaatli mi? Düşünecek ilk önce. Menfaatliyse hemen yapacak, zararlıysa yapmayacak. İşte böyle akıl sahibi, irade-i sahih sahibi olması lazım. İnsanın ikinci şeysi manadır. Mana inne ekremekum indallahi etkakum. Takva kişi Allah'ın yanında makbuldür. Allahu Zülcelal'in yanında makam sahibidir. Yapmayanlar da hayvanlardan da daha beter. Re'sül hikmeti mehafetullah. Hikmetin başı Allah'tan korkmaktır. Evet. Yani sadece kabrin zahirine bakarsak, cehennem çukuru değil de zahiri olarak böyle kabri açtığımız zaman, cenazeyi koyduğumuz zaman, taşlar üzerine koyduğumuz zaman o zahiri durumuna bir bakalım hele nasıl? Korkunç değil mi? Korkunçtur. İşte orada Allah'tan korkmak. Allah'tan korkarsan orası sana cennet köşkü olacak. Genişleyecek. O karanlık aydınlığa çevrilecek. Allah-u Zülcelal'ı razı edelim. Allah-u Zülcelal'ın rızası da her şeyden kolaylık buyuracak.
Allah'ın rızası da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mutabaatındadır. Onun çizginden yürümektir. Allah-u Zülcelal ayet-i kerimede buyuruyor ya, İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. De onlara, eğer siz Allah'ı severseniz, Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, Allah size sevecek. Bitti. Her şeyimizde Allah'ın peygamberine uymaktır, mutabaat etmektir. Mutabaat ettiğimiz zaman her şey düzelir, Allah bize sevecek, Allah'ın dostu olacak, dost dostuna zarar vermez. Her şeyde, oturmakta, kalkmakta, yemek yemekte, su içmekte, ibadette, cemaatlerde, Peygamber Aleyhisselam cemaati bak, nasıl cemaatin üzerinde durmuş. Sünnet-i muakkedir. Sünnet-i muakked yani Peygamber Aleyhisselam hiç terk etmemiş. Hiç terk etmeden sünnetlere sünnet-i muakked deniyor. Diyor bir gün ben niyet ettim, bir azan okusunlar. Sonra bir kişi mihrabı emredip imam olmak suretiyle imamlık yapsın. Sonra köyün veya şehrin hangi nerede olursa olsun evlere dolaşıp kim evinde olursa onun evi onun üzerinde yakmak niyeti. Yani bakın ne kadar korkunç, ne kadar tehditli bir hadis-i şeriftir. Onların evini yakarım onların üzerinde. Ama Peygamber zahiri olarak gelmiyor, yakmıyor. Manevi olarak yakıyor. Ha. Manevi olarak yakıyor. Ne halimiz olursa olsun. Onun için bir ashab-ı kiram Ümmü Mektum amaydı. Hatta dedi ya Resulallah, kimse elimi tutacak, camiye getirecek de kimse yoktur. Bana müsaade ediyor musun evimde namaz kılayım? İlk önce evet olur demiş. Birkaç adım geriye giderken ona demiş, Ümmü Mektum, azanı duyuyor musun? Evet ya Resulallah duyuyorum. O zaman müsaade yok, izin yok. Camiye gireceksin. Kimse onun elini tutmayacak. Öyle olduğu halde izin vermemiş.
Bu kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dinin üzerinde böyle durmuştur. Bizim zamanımızda biz sofi olarak yapmasak ya kim yapacak? Ben bazen çok üzülüyorum. Ağlamam geliyor. Biz yapmasak, Allahu Zülcelal'in dinine sahip çıkmasak, onun Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetini yerine getirmesek kim getirecek başka? Kimse kalmadı o zaman. Allahu Zülcelal, o kudret ve azamet sahibi olan Allah Azze ve Celle ibadetsiz kalıyor ya. Olmaz. Bizden geldiği kadar Allahu Zülcelal'in emir ve nehiylerini getirmekte gayretli olalım inşallah. Eğer biz istiyorsak makamımızı Allah'ın yanında ne şekilde olduğunu öğrenmek istiyorsak, bak Allah seni nasıl kullanıyor. Yani şimdi sanki biz mi yapıyoruz bu ibadeti? Böyle bilmeyelim. Allah yaptırıyor, Allah Azze ve Celle. Allah ibadeti yaptırıyor bize. Eğer o yaptırmasa biz bir şey yapamayız. Hay Allah Azze ve Celle kuvvet vermesin, elini kaldırsın. O kuvvet vermese kaldıramazsın. Kuvvet vermese yürüyemezsin. Bu şekilde Allah ibadetimizi de o yaratıyor. Onun için eğer biz Allah'ın yanında acaba ben neyim? Benim makamım Allah'ın yanında nedir? Bilmek istiyorsak bakalım Allah bizi nasıl kullanıyor. Eğer Allah bizi kendi ibadetinde kullanıyor ise elhamdülillah, Allah bana sahip çıkmıştır. Allah bunları da bana nasip ediyor. Cemaati, namaz kılmayı, verg çekmeyi, her şeyini Allah bana yaptırıyor. Demek Allah bana sevmiştir. Benim bir yerim Allah'ın yanında vardır diyeceğiz inşallah. Böyle bilelim, gaflet ve hatalar Allahu Zülcelal'in yolun üzerinde çok büyük engellerdir. Gaflet ve günah. Bunlar Allahu Zülcelal'in yanına gitmek için, Allah'a gitmek için çok büyük engellerdir. Onları bertaraf etmek lazımdır. O da tövbe ve tövbeden sonra amel-i salih yapmak. Bunları yaptığın zaman o engelleri kaldırmış oluyorsun inşallah.
Nasıl bu gaflet, bu hatalar? Bu ayet-i kerimeden gaflet var. يَوْمَئِذٍ تُحَدِّسُ أَخْبَارَهَا. O gün, yani kıyamet günü, yeryüzü ihbarlarıyla konuşacaklar. Buradaki cami var ya şimdi, namaz kıldığımız, bunlar hep haliyle hepsi bize şahitlik verecek. Ya Rabbi namaz kıldılar benimle. Gökler, hizamızdaki olan gök, o da aynıdır. Nerede olursan ol yeryüzünde taşlar, ağaçlar, toprak ne varsa istersen hata, istersen sevap. Onlar şahitlik verir. Tuhaddisu ahbaraha ayet-i kerimedir. Allahu Zülcelal buyuruyor. Yeryüzü ihbarlarını verdiği zaman, konuştuğu zaman elimiz, ayaklarımız, onlar da bizim üzerinde şahitlik yaparlar. Kurtarma yok. Allah biliyor ama bunlar da şahit veriyor Allah. Desek ki ya Rabbi ben bunları yapmadım, bunlar diyecek yaptım. Kurtarmak yok. Kendimizi Allahu Zülcelal'in önünde doğru yapmamız lazım. Çare yok başka. Bütün ulemalar ittifak etmişler. Nefsten razı olmak bütün günahın başıdır. Nefse razı olmamak da bütün ibadetin başıdır diyor. Çünkü Peygamber diyor ya, en büyük düşmanınız koltuğunuzdaki saklamış olan nefsiniz. Bir mümin kardeşimiz geliyor bizim de, hepimizinki. Verdiğine oturamıyor. Geldi benim yanımda oturdu. Çay içmek için oturuyor, yemek yemek için oturuyor, arkadaşlar konuşmak oturuyor ama verdiğine oturamıyor diyor. Nedir? Nefsten başka ne var? Ha oturdum, tesbihimi aldım, Allah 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 dedim. Budur, başka bir şey yok. Yani oturmak odur. Oturamıyoruz değildir, nefs bırakmıyor. O nefs Allah öyle yapmış. Aynı çocuk gibi. Bütün dünya bir çocuğun olursa, bir şeker onun eline verirse diyecek evet, şekeri bana ver, dünya senin olsun. Ne anlamıyor ki?
Nefs de öyledir. Yaramazdır. Sadece kendi içinde bulunduğu dakikayı bakıyor. Daha ileride onun başına ne gelecek, ne zararlar, ne karlar ona düşünmüyor. Çocuk gibi yani. Onun için ona kulak asmıyor. Daima ona muhalefet yapalım. Dediğim gibi böyle istemediği zaman abdestini al, otur, estağfurullah de, Allah. Bitti. Bu kadar. Başka bir şey. Allahu Zülcelal'in murakabesi, azameti, bizim de ona karşı zayıflığımızı bunu unutmayalım biz. Zayıflığımızı Allahu Zülcelal'in azametine, kudretine, azabına karşı zayıf olduğunu unutmayalım. Bizden geldiği kadar daima Allahu Zülcelal'i çok kudret ve azamet sahibi olarak bilmek, kendimizi de daima zayıf olarak bilmek ve murakabeli olmak. Bu halle ona karşı böyle murakabeli olursak kolay kolay insan günah yapamaz, daima hayır yapacaktır. Bazı kitaplarda görüyoruz, bazı evliyalar gelin gelin meleklerine diyorlar. Gelin gelin kalem defterini alın, bak ben Subhanallah dedim yazın. Ben Elhamdülillah dedim yazın. Sanki meleklerini görüyorlar gibi Subhanallah diyor, yazmıyor. O zaman böyle şahıs defterini yani o kadar ibadetle, zikirle, taatle, amel-i salihle dolduracak ki sanki ahireti görüyor, sanki defter kitabını görüyor. Hata yaptığı zaman hemen tövbe ediyor, günah olmaması için daima ibadetle, zikirle, amel-i salihle doldurmak istiyorlar. Sanki ahireti görüyorlar. Ashab-ı kiramlar da öyleydi. Anlatırsam bitmiyor. Bazı ashab-ı kiramlar sanki cenneti görüyorum gibi ya Resulallah demişler. Sanki cehennemi görüyorum gibi. Cehennemdeki insanlar dağlar gibi ateşin, alevin içinde yuvarlanıyorlar gibi görüyorum. Cenneti mümin kardeşlerimi birbirine ziyaret ettiği gibi görüyorum. İşte onlar öyleydiler. Ahireti öyle görüyorlar, ona göre ibadet yapıyorlar. İşte. Allah-u Zülcelal hepimize razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi harika kullansın inşallah.